YEF TV ekranlarında mutlu günler sevgili futbol severler. Bu maçın anlatımında YEF TV olarak sizlerleyiz. Beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyoruz. Gaziantep'in ilk 11'i. Atakaş Hatayspor'un ilk 11'i. İlk düdük geldi ve maça Hatayspor başladı. İki takıma da başarılarımızı diliyoruz. Abubakar. Abubakar kaleci mükemmel tuttu. Lungoyi. Maxim. Aradan Okereke'ye. Okereke'nin şutu dışarı gitti. Kozlovski. Çekti, attı pasını Okereke ve gol! Okereke! Gaziantep öne geçiyor Okereke'nin golüyle. Okereke. Lungoyi'de kaldı top. Çok güzel çalım. Lungoyi'nin şutu savunmaya çarptı. Baskı sonuç verdi. Fernandez. İçeride Abubakar bekliyor, aldı. Çekti. Pas ve gol! Hatayspor'un golü geldi ve eşitlik sağlandı maçta. Fernandez Abubakar'a, Abubakar'ın da pası. Gol oluyor. Maxim Okereke. Lungoyi. Bakata. Maxim. Okereke'ye bıraktı ve gol oldu. Okereke attı golünü, Gaziantep öne geçti. Okereke'nin golü. Okereke'nin golü.
Okereke şut pozisyonu. Verdiği pasını Ndiaye'ye. Maçta artık son dakikalar. Sorescu. Kozlowski. Kozlowski 90+2'de atıyor golünü. Son dakikada gelen gol. Gaziantep taraftarları, futbolcuları çılgına dönüyor. Son dakikada artık maçın bitmesine saniyeler kala gelen gol. Kozlowski. Ve son düdük geldi. FIFA 25 futbol simülasyon oyunumuzda bizim skorumuz bu şekilde oldu. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. İyi günler.